Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine çok müthiş bir ekmek hazırlayacağım. Ve bu ekmeği eminim hiçbir yerde yemediniz. Çünkü çok yeni bir tarifi. Nasıl e, geliştirdiğimi e, sizlerle açıklamada paylaşacağım. Orada pişirme detaylarını, hazırlıkları da e, detaylı bir şekilde açıklayacağım. İsterseniz biz hazırlığımıza başlayalım. İlk önce gördüğünüz gibi hazırladığım malzemeleri gösteriyorum. Ayçiçeği, keten tohumu, kabak çekirdeği, ince öğütülmüş yulaf, kenevir tohumu, psyllium kabuğu, zeytinyağı, tuz, karbonat, chia tohumu ve elma ezmesi. Şimdi ilk önce malzemeleri robottan geçireceğim. Karışım şöyle görülsün diye. Tamamen ince bir kıvam olmayacak, un gibi olmayacak, taneli olacak. Şimdi e, öğüttüğüm yulaf e, çekirdekleri malzememi, e, yani robottan geçirdiğim malzememi tasıma verdim. Burada bir de öğütülmemiş çekirdek var. Onu da veriyorum. Chia tohumu, tuz ve kabartma tozu. Son olarak bu sıvı e, malzemeleri koyacağım. Bunları güzel bir karıştırıyorum. Şimdi arkadaşlar bunun içine iki kaşık elma ezmesi. Müthiş lezzet. Ben kendime bir kez yaptım tabii. Öyle e, bilmeden yola çıkmadım. Yani şöyle iki kaşık. üç yemek kaşığı zeytinyağını koyuyorum. Ve son olarak son olarak e, psyllium kabuğumu koyuyorum. Bütün malzemeler e, içerikte yazıyor arkadaşlar. Psyllium kabuğu çok güzel e, kabaracak. Hamuru en sonunda yeterince e, kıvamına getirecek. Çok şöyle çok güzel e, şey yapalım. Sonra örtüp e, yirmi otuz dakika dinlendireceğiz. Bu arada fırınınızı hazırlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ekmeğimiz şu an kıvamına geldi. Son hazırlığı yapıyorum. Birazdan fırına vereceğim.
Ellerinizi biraz ıslatın yapışmasın diye. Yüz yuvarlak toz toparlak. Ve biraz da e, ayçiçeği, kabak çekirdeği ve e, kenevir karışımı üzerine koymak için. Görsel de çok önemli biliyorsunuz. Şöyle biraz daha atayım. Biraz da bastıralım. Maalesef bu ekmek dinlenmesi lazım. Aynı gün kesilmiyor. O yüzden e, ya akşam en erken veyahut da yarın keseceğim. Yarınki kahvaltım için şimdiden çok sevinçliyim. Yakın bir göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi ekmeğimi fırının orta katına sürüyorum. Ekmek.